Sesim geliyor mu? Arkadaş.
Burada şey, şey parmaklarımız var.
Kanka videoyu yeniden başlattım. Anlaştığımız gibi değil mi?
Hani elimiz var ya. Parmaklarını yaptım ilk. Sonra
Aa elimiz dedi ya. Bana ne?
ilk önce parmaklarımı yaptım.
Bakayım else cevap şikayet edeceğim.
Ah, bildi işte bu ara.
Elmiş. O zaman cevabı şikayet ediyorum. Çünkü el olmayacaktı. Lan şikayet edecektik.
Bildiniz işte, eldi.
Ama cevabı söyledin.
Ya orayı birinci yapmayın sakın.
Elim.
Bora birinci olamaz.
<laughs>
Bilmek yasak.
Hani böyle bir tane insan var ya böyle. Böyle kare bir tane insan. <laughs>
Kek mi?
Bak böyle bir tane insan var, tamam mı? <laughs> O insanın içindeki sıvı ne?
No.
Bu ne? Bu ne?
<laughs>
Bu ne? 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 Bu ne?
Aa, buldum bence.
Bu ne? Bu ne? Bu ne yani? Bu ne yani?
Kan tabii ki de.
Ömer bir gir Göktürk. Sıra kimde?
Ama bunları nasıl yazayım? Kanka kaktüs peygamber devcesi.
Kaktüsü çizerdim ben.
Göktürk sırasını kaybetti.
Kanka kap kaktüs ve peygamber devcesi mi neydi?
Aa bak bu burasını bilirsiniz. Hani ben yiyorum ya. Lan! Dur neydi lan? Lan! Kakkaydı kakka!
Bu, bu ne? Şu anda çizdiğim şey aslında şeffaf bir renkte, tamam mı?
Yok artık.
Hani böyle böyle de böyle tutuyorlar bunu.
Çok
Göktürk seni bir yerden arayacağım, bekle. Sana bir şey söyleyeceğim.
Tek attım. Tek attım.
Bu ne?
Elmas. Kafalara pembas. Ömür silah.
Göktürk!
He.
Ömer'i trolleyecektik değil mi bu videoda?
Evet. Ben
Videoyu yeniden başlatmak zorunda kaldım sorun çıktığı için.
evet.
Arkadaşlar, Gartic Io'nun böyle yerlerinde Ömer'i trolleyeceğiz şu anda. Ömer, anlaştık mı Göktürk? Ömer'i trollemeye çalışacağız, tamam mı?
Ama ben trollüyordum da sen trollemedin birkaç el.
Evet, neyse. Ha. Neyse, Ömer'i bu arabaya ekleyeceğiz. Yapacak bir şey yok. Bismillah, hadi tekrar yapıyoruz.
Heyo vardım sayıyor.
Oğlum çok güzel çizdim ama.
Alo.
Çok güzel çizdim. Arkadaşlar.
Evet.
Oğlum bu ne?
Bak.
Lan ipucu da yazmıyor mu?
P.
Her şey yazıyor arkadaşlar.
O.
Bak. Lan.
İpucu yazdın ki sen.
Poet, poet.
Poet, poet, poet kanka, poet.
Poşet mi?
Allah aşkına poet diye bir şey mi var?
<laughs>
Kanka ben bunu yapayım. Daha bir şey demiyorum. Ayva nasıl yapayım? Çekirdek nasıl yapayım?
Ne?
Oğlum.
O çiçekli yapardım ben.
Aha, aga bak bunu bilirsiniz.
Bu ne ya? Arkadaşlar sizin bu ne?
Burada bir tane piyon var. Burada da bir tane piyon var. Burada da bir tane piyon. Burada da bir tane piyon. Ne ne bu yani?
Son oyuncu.
Oğlum bu ne bilmiyor musun?
Lan son oyuncu değil mi? Şikayet.
Oğlum. Lan satranç satranç.
Arkadaşlar Ömer delirmeye başladı.
Ama
Aynen. Dirilmeye bak.
Bak. Böyle şeyleri var. Şöyle şeyleri var. Şöyle şöyle şöyle. Ortası da böyle. Ortası da böyle sarı.
Patates değil.
Dur bir tane daha daha güzelce çizeceğim. Şimdi bakın böyle. Sonra böyle.
Patates değil.
Böyle.
Aa buldum.
Sonra şöyle, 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 şöyle.
Buldum işte, kolaydı.
Sonra şöyle. Sonra
Aga buldum ben. Vallahi kolaydı.
sonra şöyle.
Çiçekti çiçek.
Lan ne çiçeği papatya.
Ya yani papatya papatya.
bildim bildim alo bildim.
Bildi.
Hayır ya nasıl?
Bildi. O Göktürk ikinci oldu.
Oğlum bir kez bir kez daha oynuyorum.
Ya Allah aşkına ben çıkıyorum ya.
Göktürk çıkma dur, videonun daha konusu bitmedi. Dur.
Kanka porsuk ne, fındık ne? Fındığı biliyorum da porsuk ne porsuk?
<laughs> Harbiden he.
Zeytin ya.
Anne! Porsuk ne?
Lan sülüktü sülük.
Flüt. Flütmüş kanka.
Sülük sülük.
Flütmüş.
Sülük değil.
Flüt.
İpucu da bulursunuz.
Değil.
<laughs>
Oha. Öyle başlıyor.
Yani bak şöyle bir şey var. Burada da bir tane masa var ya. Burada da bir tane kıyafet var.
Ee.
Bunu ne yapıyor? Bu kırışıklıklarını falan önler.
<laughs>
Buldum.
Oğlum bu ne? Öyle başlıyor ama Göktürk bildi bile. Masa da değil.
Kanka var ya bana ne çıkmıştı zaten biliyor musun? Peygamber devcesi mi neyi çıkmıştı?
Hayır.
Peygamber devi çıkmıştır sana. Lan o oğlum kıyafetlerinin kırışıklığı.
Oğlum ne?
Ee, Göktürk güzel çizdin mi?
Kırışıkları, kırışık neydi? Üst kırışıklarını engelleyince anladım.
Oğlum öyle başlıyor ama öyle ne olur ki?
Kanka üst, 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 üst.
Anneler hani yapıyor böyle. Ne üstü oğlum, üst değil. Hani
Evet.
Yok.
kırışıklıklarını önlüyor ya, önlüyor ya. Aa, yok.
He, krem, krem, kanka. Kre, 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 kre.
Lan.
Kre.
Bak deli etme beni.
Ü. Üsü.
Ü.
Lan ünü, ünü.
Ütü.
Lan nasıl bildin?
Ütü ütü.
Aa, bu sefer bildim.
Aynen.
Ya ben
Ütüymüş ya.
Bu sefer artık bir şey çizmiş. Göktürk delirecek arkadaşlar.
Hadi artık.
Arkadaşlar bu videonun bu videonun konusunu bu video bitince söyleyeceğim. Bu videonun sonlarında konusunu tahmin ediyorsanız Ömer'e söyleyeceğim konusunu. Değil mi Göktürk?
Tamam.
Söyleyeceğiz bu konuyu.
Çok fena sinirlendim.
Lan salça salça.
<laughs>
Yani arkadaşlarım yapıyor. Benim suçum değil. Oha.
Bak böyle bir tane abi var, tamam mı? Bu abi. Bunun kardeşi ne? Bu Yiğit. Bu Yiğit, tamam mı? Bu benim abim Yiğit. Bu da benim.
Oha artık bu ne?
Lan kardeş var ya.
Bekle.
Onun erkeği ne? Göktürk çabuk bil. Çabuk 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 artık bilersin Göktürk. Gök
Dur dur bekle bekle.
Göktürk bil. Ömer biliyor. Ömer biliyor. Ömer biliyor. Çabuk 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 çabuk.
Arkadaşlar size sesim geliyor değil mi?
Ya
Buldum aga ben. Buldum, buldum, buldum.
burada sana yaz değil mi?
Hayır aga, hayır. Kendim buldum.
Yazmadım oğlum.
Kendim buldum. Kendim buldum.
Yemin ederim ki Ömer'e yazmadım.
Ya yazdım ama. Aa ben çıkacağım ya.
Ama biraz da bu arada tabii ki de biraz bir ipucu verdi tabii.
Çıkma çıkma.
Boş ver. Ben Gartic sevmedim.
Çıktı çocuk. İpucu çıktı.
Tamam Göktürk.
Ben Gartic
Erkek kardeşler, erkek erkek.
Ben Gartic ben yazdım. Olmadı.
Evet arkadaşlar bugün bugün şey cevap bugün konumuz Ömer'i trollemekti arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay.